Hey, ne haber, nasılsın arkadaşım? Üslü sayıları çözmeye devam ediyoruz. Evet, 9. sınıfların genelde yazılı sorusu olan soru tipleriyle devam ediyoruz. Genelde TYT'de de soru bazlı çıkar arkadaşlar, kaçırmayın. 1'in kübü 1'dir. 0'ın karesi her zaman 0'dır. Eksi 3'ün kübü eksi 27'dir. Nasıl oluyor öğretmenim? Bak şöyle, bu 3'ten 3 kere çarp demek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Aynı şekilde şuna bakıyorum. Bu 2'den 4 tane yan yana getir çarp demek. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 4 kere 4 16'dır arkadaşım. Bu şekilde yapabilirsin. Şimdi işlemimi yapıyorum. Eşittir diyeyim. 1, eksi 27, eksi 26'dır. Çünkü işaretleri değişik. İşaretleri değişik olanlar büyük olandan küçük olan çıkarılır. Büyük olanın işareti yazılır. Şu ikisini yaptığımda eksi 26 artı 16. İşaretleri değişik olduğu için büyük olandan küçük olanı çıkarttım 10. Büyük olanın işareti geldi eksi 10. Büyük olan her zaman der ki sen sus otur benim adım geçer. O yüzden eksi, tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım şunları yapalım. 9'un karesi 9 kere 9 81. 7 kere 7 49 bölü 5 kere 5 25. 3 kere 3 9. Neden böyle söylüyorum? Çünkü kareli ifade 7 çarpı 7 demek. 9 çarpı 9 demek. 5 çarpı 5 demek. 3 çarpı 3 demek. Eksi, eksi 3'ün karesi. Bak şimdi. Dikkat et buraya. Eksi 3 çarpı eksi 3 demek istiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 kere 3 9. Bak bu da artı 9 oldu. Dikkat et buraya, tamam mı? Hadi işlemi yapıyorum. 81'den 49 çıkınca 2, 7'den 4 çıktı 3, 32. Burası da 16 eksi 9. Biliyorsunuz ki 32 bölü 16 2'dir. 2 eksi 9'dan eksi 7 olacaktır cevap. Şöyle aşağı inelim. Şu son sorularımızı da çözelim. Evet, 2 üzeri 0 demiş. 2 üzeri 0 1'di. 3 üzeri 1 3'tü. 4'ün karesi 16'ydı. 2 üzeri 3. 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8'di. Hemen yapıyorum. 1, 3 daha 4. 4, 16 daha 20. 20 eksi 8 oldu. Cevabım 12 arkadaşlar. Hadi gelin şu soruya bakalım. 2'nin 5. kuvveti. 2'den 5 tane yan yana getir çarp. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32'dir arkadaşım. 32 yazdım. 2 üzeri 4'te 16 yazdık mı? Evet, eksi.
Bak şimdi bu eksimi koyduktan sonra şunu yapıyorum bak. Bu 2'nin 3. kuvveti değil değerli arkadaşım. Eksi 2'nin 3. kuvveti, yani eksi 2'den 3 tane yan yana getir çarp diyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi oluyor. Eksi 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Artı 2'nin karesi 4. Hadi yapalım. 32'den 16'yı çıkarttım 16. Ama burada iki tane işaret var. Eksi ile eksinin çarpımı ne oluyor? Artı 8 artı 4 16. Şurası da 12 yapıyor. 28 cevabım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilenler bilmeyenlere söylesinler. Likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.